Açılmamış, açılmamış toprak daha. Kimse yok. Sadece biz varız. Korkmamıza gerek yok. Feride, saat sabahın altısı Feride. Acaba insanlar uyuyor olabilirler mi? Hop Hı -hı. geri geliyor işte. Var yani insanlar var. İlk değiliz, yalnız değiliz toprak. Feride gazeteci. Abi günaydın. Kolay gelsin abi. Yastıcı masteci. Sonuçta biri yani biri. Hadi gel şunları açalım artık merdivenin önüne. Nerede taşıttın bana ya evden? Ya kamp mı kuracağız? Ne yapacağız bunlarla? Ben anlamadım ki. Hayatım <laughs> üç saat ya. Sadece üç saatçik. Katava yapma, gel. Üç saatçik. Evet. Tabii üç saat midir ki? Üç saat. Hemen geleceğim. 180 dakika Üç saat. Bir şey yok. Üç saat. İyisin değil mi hayatım? <laughs> Toprak içeri girip elbisemi alacağız. Nişan elbisemi alacağız. Nişanlandığım gün giyeceğim elbiseyi alacağız toprak. Çok heyecanlı. O kadar güzel oldu ki bana. Rengi falan öyle yakıştı ki annem de çok beğendi. Vücudumu öyle güzel sardı ki çok yani çok. Çok anlıyor musun? Bir şey söylesene toprak. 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 Toprak uyuyor musun? Uyumuyorum Feride, uyumuyorum. İnanmıyorum sana toprak ya. Yani. İnanmıyorum. Bayağı uyudun, ayakta uyudun yani. 로나야이 okay, 나. <gasps> <ave USCutan> <dated> Toprak kalk gelmişler Toprak. Evet. Toprak niye kalmışız? Elbise, elbise mi kaptırma? Aa, toprak, ver, Toprak, Toprak dağılıyoruz tamam mı? Sen, sen bu tarafa bak. Ben de, ben de şu tarafa bakayım şimdi Feride, ne arıyorsun? Su yeşili bir elbise, lacivert bir tülü var, üstü taşlı taşlı. Su yeşili, su yeşili ne ya? ya. <laughs> ne işin? Yok, yok. Bu değil hayatım. O değil, o değil. Üstü lacivert türlü. Aslıyorum. Bu çok güzel. Pardon, ben de bakabilir miyim? Şuradan, şuradan. Bir müsaade eder misiniz ama lütfen? Pardon, pardon. Şuna bakabilir miyim? Toprak bu. Buldum. Hayır, hayır önce ben buldum. Münasebet hanımefendi, ben tuttum. Lütfen bırakır mısınız elbiseme? Nereden belli canım? Video kaydı mı var? İyi bir görüntü, tamam. Güvenlik kameralarına bakalım. İlk kim tutmuş öğreniriz oradan. Saçmalama be. Onunla mı uğraşacağız şimdi? Ben bu elbiseyi kaynımın düğününde giyeceğim. Hiç sanmıyorum hanımefendi. Çünkü bu benim dışarı elbisem. Bırakır mısın? Bırak dedim sana. Bırak şunu. Bırakmıyorum. Bırak dedim sana. Bakın hanımefendi, bu benim üstümde çok iyi durdu. Fit durdu fit. Yırtıldı. Yırtıldı. Al canım. Ben almaktan vazgeçtim. <laughs> senin olsun. Güle güle gidelim. Yırtıldı. Feride. Zeynep. Toprak. İyi misin? Bırak. Toprak. Toprak. Şey. Toprak yırtıldı. Tamam, tamam, tamam. Gideyim. Bakayım. TV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.